Sen şu ağzındaki baklayı çıkarsana, konuya gel. Söyle bakayım.
Ne konusu? Ne? Neymiş benim konum?
Pijama. Ne oldu, konuşmayacak mısın?
Bana bunu ne zaman aldığını hatırlıyor musun?
5-6 ay önce falan aldım.
Yıl dönümümüzde aldın. Yıl dönümümüzde adet yerini bulsun diye bana bu ucuz bez parçasını aldın sen. Hadi bez parçasına saygın yok. Bari bana biraz saygın olsaydı da belki metresini aynı giyinmeye kafaya takmazdım bu kadar.
Ne metresi ya? Metresi ne ya? Tamam özür dilerim yani pijama için. Ama onunkini ben almadım.
Mesele onu alıp almaman değil hayvan, anlamıyor musun sen? Gerçi ben de kabahat, senden anlayış bekliyorum.
Sen çok abartmaya başladın bu konuyu.
Neyi abartıyorum ben? Ha? Neyi abartıyorum? Beni sevmediğini itiraf etmeni mi abartıyorum? Yoksa daha boşanmadan gidip başka kadınlarla takılmanı mı?
Ya yeter. Tamam yetti. Bir şey olmadığını söyledikçe üstüme geliyorsun. Yani iyice kafayı yedin kıskançlıktan. Kendine gel.